Sevdiğine gelsin istiyorum. Herkesin sevdiğine gelsin. Sevdiği yoksa da burada gönderme yapsın. Twitter'la, Facebook'la, Instagram'la gönderebilir. Evet, bir güzelleme örneği veriyorum, bir dörtlük. İnsan güneşsiz yaşayabilir mi? Yaşamaz. Ancak güzelleme örneğinde biz güneşi bir tarafa attık. Sevdiğimizin gözlerine aşık olduk. Onu bir dörtlükle ifade etmek istiyorum. Daha sonra sevgilinize göndereceğiniz methiye şiirimi aktaracağım. Karanlık dünyama güneş değmesin. Gözlerinin feri ışığım olsun. Ayakların, ayakların tozlu yere değmesin. Gelsin gözlerimin mihmanı olsun, mihmanı olsun. Sensiz yaşam cana yalandır gülüm. Yokluğun acısı canımda zulüm. Sen gelmeden, sen gelmeden bana gelmesin ölüm. Gelirse de senin koynunda bulsun, koynunda bulsun. Bu bir örnekti. Evet. Güzelleme şiirine geçeyim de sizleri sıkmamak adına kısa kısa kesiyorum. Ancak sırada çok değerli üstadlarımız var, ozanlarımız var. Onların hakkına da girmemek adına hızlı hızlı geçeceğim. Ben de sevdiğime yine bir güzelleme örneğinde.